dört milyon iki yüz bin memurla iki milyondan fazla memur emeklisinin maaş ve aylıklarına önümüzdeki iki yıl yapılacak zammın belirleneceği altıncı dönem toplu sözleşme görüşmelerinin ilk toplantısı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde yapıldı. Önceki yıllardan farklı olarak bu yıl birlikte hareket eden Memur Sen ve Türkiye Kamu Sen ortak talepler belirledi. İki konfederasyon hükümetten taban aylığa altı yüz lira seyyanen zam, iki bin yirmi ikide yüzde yirmi bir, iki bin yirmi üçte yüzde on yedi, her yıl yüzde üç olmak üzere iki yılda toplam yüzde altı refah payı artışı talebinde bulundu. Konfederasyonların ortak talepleri arasında tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi, sözleşmelilerin kadroya geçirilmesi, memurlara da bayram ikramiyesi ödenmesi, gelir vergisinin yüzde on beşini aşan kısmının karşılanması gibi maddeler de yer alıyor. Zam pazarlığı süreci yasal olarak Ağustos'un üçüncü haftasında sona erecek. İlk görüşmenin ardından konuyu değerlendiren Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, Türkiye çalışanlarını enflasyonun altında ezdirmeyecektir. Enflasyonun üzerinde bir noktada meseleyi ele alacağız dedi. Bakanlıklar, üniversiteler, hastaneler, il özel idareleri, demiryolları, şeker fabrikaları ve elektrik üretim santrallerinin de aralarında olduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki yedi yüz binden fazla işçiyi ilgilendiren iki bin yirmi bir yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü ile ilgili otuz bir Mayıs'ta başlayan süreçte de sona yaklaşıldı. Türk İş ve Hak İş en düşük brüt ücretinin dört bin sekiz yüz liraya yükseltilmesi ve önümüzdeki ilk altı ayda yüzde yirmi zam istiyor.
Ekonomideki büyümeyi kamu görevlilerinin maaşlarına ve gelirlerine yansıtacak.